Türk sinemasında cesur projeleriyle tanınan usta yönetmen Murat Uygur bir kez daha ezber bozacak bir yapım için kamera arkasına geçiyor.
Var. Kurşun sinema filmimiz var. Uluslararası
Yapımcılığını ve yönetmenliğini üstlendiği yeni sinema filmi, uluslararası uyuşturucu kartelleri, yasa dışı bahis çeteleri, terör örgütleri ve mafya yapılanmalarına karşı verilen büyük mücadeleyi konu alıyor. Film gerçek istihbarat raporlarından ve sahadan alınan bilgiler ışığında şekillendirildi. Milli İstihbarat Teşkilatı ve emniyet güçlerinin perde arkasındaki gizli operasyonlarını, ajanlar aracılığıyla yürütülen uluslararası çapta operasyonları ve karanlık yapıların iç yüzünü beyaz perdeye taşıyacak.
isterim değerli kıymetli basın mensubu arkadaşlar.
Bu büyük yapımda Türkiye'nin önde gelen ünlü oyuncuları da rol alacak. Film sadece aksiyon sahneleriyle değil, aynı zamanda toplumsal mesajlarıyla da dikkat çekecek. Yalnızca Türkiye değil, dünyadaki karanlık yapıların ortak noktası olan uyuşturucu, bahis ve organize suç ağları bu filmde tüm çıplaklığıyla gözler önüne serilecek.
Uluslararası terör örgütüne ve ulus
Uluslararası film festivallerine de aday olacak bu proje çok sayıda ülkenin gündemine girmeye hazırlanıyor. Murat Uygur'un bu projesi hem sanatsal açıdan hem de toplumsal sorumluluk yönüyle sinema tarihine damga vurmaya aday.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben yönetmen Murat Uygur, aynı zamanda yapımcı, Uygur Filmi Yönetim Kurulu Başkanı olarak. Efendim, yeni projemiz var, Kurşun sinema filmimiz var. Uluslararası uyuşturucuyla mücadele bir film olacak. E, aynı zamanda konu içerisinde bahis oyunları var. Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çok önemli görev alabilecek e, önemli isimler var. Şu an ismini açıklamayayım ben size, proje bitme aşamasında ama oyuncularımızla birlikte bir e, toplantı gerçekleştireceğiz. Bu toplantıda sizleri de davet edeceğiz. Ancak şunu belirtmek isterim değerli kıymetli basın mensubu arkadaşlar. Türkiye'de hiç çekilmemiş, konusu ele alınmamış güzel bir proje olacak. Hem sosyal e, sorumluluk projesi olacak, uyuşturucuyla mücadele olacak, polisiye bir mücadele olacak. Milli İstihbarat e, Teşkilatımızın e, uluslararası bahislere, uluslararası terör örgütüne ve uluslararası uyuşturucuyla mücadele çetelerle uğraşacağı, e, mafyalarla, üst düzey mafyalarla uğraşacağı bir proje olacak. Bu nedenle polisiye bir sinema filmimiz gelecek. Hem Türkiye'de, Almanya'da ve e, Avustralya'da çekilecek olan bir projemiz bu. Efendim, öncelikle e, şunu da belirtmek isterim. Gerçekten Türkiye'de şu an uyuşturucuyla mücadele bir proje yok. Sosyal sorumluluk projesi olsun diye düşündük.
Projemiz çok kaliteli ve güzel bir e, sinema filmi olacak. Çok fazla detay da vermek istemiyorum. Ama şunu size e, müjdesini vermek için e, sizlerle bir araya geldik. Uyuşturucuyla mücadele bir e, sinema filmi olacağını söyleyeyim. Büyük isimlerin olacağını söyleyeyim. Çok teşekkür ederim. Şimdi.